Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldin. Şimdi bir soru gelmiş, bunu okuyacağım Reiki ile ilgili. Hocam karma şifası sizde iki tane var. Birisi Andromeda, diğeri karma şifası. Benimki ondandı ancak yeni fark ettim. Andromeda karma şifası daha güçlüymüş. Enerji sistemlerinde geçiş mantığı var mıdır bilmiyorum. Yani bu son seviyeyi Andromeda karma şifası olursa yapabilir miyiz hocam? Uyumlamalar arasında geçiş yapmak istiyorum demiş. Şimdi bu konuyu anlatayım. Bu konuyu neden video çekerek anlatmak istiyorum? Çünkü yararlı olsun. Başkasına da sana da katkı olsun. Sadece bu öğrencime <laughs> ona özelden yazarak anlatırsam sadece ona katkım olur. Ama buradan YouTube'dan anlatırsam sana da başkasına da yararım olur. Şimdi anlatayım. Bu geçiş sistemi yok. Burası bir hani üniversiteler arasında yatay geçiş vardır ya. Reiki'de o yatay geçiş yok. Unut bunu. Tamam. Diyelim ki bu öğrencim şöyle bir şey söylüyor. Frekans yükseltme uyumlamasını birinci seviyesini al, bu zaten tek seviye. Frekans yükseltme uyumlamasını aldıktan sonra Merkür enerjisiyle frekans yükseltmenin ikinci seviyesiyle devam edeyim. Böyle bir şey olmaz. Olmaz. Ne demek istiyorum? Anlatayım. Karma şifa uyumlamasının birinci seviyesini alayım diyor. Sirius karma iptal uyumlamasının ikinci seviyesiyle devam edeyim. Olmaz. Böyle bir mantık yok. Derin şifa reikisini alayım. Bu zaten tek seviye. Pleiades derin şifa sisteminin ikinci seviyesiyle devam edeyim. Hayır, böyle bir geçiş yok. Usui Reiki'yi alayım diyor. Lightenen Reiki'nin ikinci seviyesiyle devam edeyim diyor. O hayır, olmaz. <laughs> Usui Reiki'nin birinci seviyesini alayım diyor. Grandmaster altıncı seviyeyle <laughs> devam edeyim diyor. Hayır, olmaz. Böyle bir mantık yok. Doğru değil, yanlış olur. Aura ışığı aktivasyonun birinci seviyesini alayım diyor. Platon aura genişletme enerjisi ikinci seviyeyle devam edebilir miyim diyor. Bunun örnekleri niye verdim biliyor musun? Anlayabil diye. Hani nereden nereye geçiş yapılabilir, yapılamaz. Bunlar <laughs> yapılamaz yani. Hani benzer sistemlerin birinci seviyesini aldım, benzer sistemin ikinci seviyesiyle devam edebilir miyim? Öyle bir şey yok. Yani bir uyumlamayı birinci seviyesinden başlayacaksın. Onu devam ettirmek zorunda değilsin ama başka bir uyumlama alacaksan ona da birden başlayacaksın. İkinci seviyeden alamazsın. Anlatabiliyor muyum? Şimdi her uyumlama bebek bir frekansla başlar, bebek enerjiyle. Hani ilk seviye daha hafif, tatlı, insanı yormayan bir enerjidir. Yormak derken hani daha hafif gelir enerjisi. Diğer seviyelerde daha kuvvetli gelir. Yani şimdi birinci seviyeden başlamamız Reiki sistemlerinde bizim için şarttır. Bu böyle. <laughs> Ve ikincisi, bu uyumlamalar arasında Reiki'de hiçbir uyumlamada Şifa sistemlerinde geçiş yapılamıyor. Yani neymiş? <laughs> Reiki'de yatay geçiş diye bir şey yok. Tamam. O birinci seviyeden başlıyoruz. Öyle devam ediyoruz. Ya da birinci seviyeden başlıyoruz, devam etmiyoruz. Başka bir uyumlamaya geçiyoruz. Sonra o uyumlamanın birinci seviyesini alıyoruz. Örnek veriyorum. Karma şifanın birinci seviyesini aldık. Ha tamam, ben buna devam etmeyeceğim dedik. O zaman Sirius karma iptal uyumlamasını alıyoruz. Birinci seviyeden başlıyoruz. Tamam. Ve sonra devam etmek istediğimiz kadar karma, e, Sirius karma iptal uyumlaması yedi seviye. İster yedinci seviyeye kadar gideriz ya da gitmeyiz ama birinci seviyeden başlamamız lazım. Tamam mı? Ve oradan oraya, oradan oraya hoplayamayız. Birinci seviyeden başlıyoruz. Yani diyeyim ki sana Usui Reiki'nin birinci seviyesini alırız. dört seviyedir. dört seviyeden sonra Grandmaster'la ben devam ediyorum deriz. Tamam. Ve bu şekilde devam ederiz. Ama hoplayamayız. Birinci seviyeden, Usui Reiki'nin birinci seviyesinden Grandmaster'ın altıncı seviyesine böyle bir zıplama, hoplama, yan geçiş falan yok. Tamam. Ben burada her şeyi anlatıyorum. Her seviyeye göre anlatıyorum. Hocam çok basit anlatıyorsun. Yani bu benim seviyemin altında kal diyorsan o zaman kendine gurur duy. Bunları e, soranlar da var ki <laughs> o yüzden bu videoyu yapıyorum. Olsun. Herkes senin potansiyelinde değil. Herkesin anlama, algılayışı ayrı değil, bilgisi o kadar değil Reiki ile ilgili. O yüzden herkese göre anlatıyorum, tamam mı? Çok kolay anlatıyorsun diyorsan sen kendinle gurur duymalısın. Demek ki şu ana kadar bir şeyler öğrenmişsin demektir. Sevgilerimi sunuyorum.